Yoğurtsuz gerçekten bayağı tuzlu. Pişimi güzel.
Yoğurtsuz tuzlu.
Yoğurtsuz çok tuzlu ama yoğurt birazcık alıyor.
Ha siz yoğurtsuz yediniz, yoğurtlu da yediniz.
Biz onu hesap ederek öyle yaptık zaten.
Ha, ikisini yedik.
Maskenizi indirir misiniz Ayşe Hanım?
Pardon.
Ha bir saniye, çok mu kaçtı tuzu?
Yok değil.
Hayır, çok değil. Yoğurdu koyduğumuzda da bu sefer tuzsuz olacaktı.
İşte
Aynen.
Onu dengelemek için biraz fazla attık.
tuzu
Yoğurdu attığımızda bu sefer tuzsuz diyeceklerdi.
Ha anladım.
Onu düşünerek.
ya pişimi güzel, kıvamı güzel ama fasulye yemeği gibi geldi bana. Yoğurdu da koyunca biraz dengeledi. Gerçekten çok tuzlu.
Hmm.
Ama bunu hesaba katarak koyduk.
Yani şey gibi.
Çok tuzlu değil. Gerçekten değil.
Vallahi bilmiyorum.
Tuz, yoğurt koyduğunuz zaman da bu sefer tuzsuz diyecektiniz ama.
Evet, öyle bir şey de olacaktı.
Dengelendi zaten yoğurdu koyduğum zaman biraz. Elinize sağlık.
Özelliği zaten yoğurtla yenmesi. Bunun yoğurdu koyarak yenmesi
Evet.
Ben şu anda fasulye yemeği diye o niyetle yedim.
gerekiyor.
Güzel, elinize sağlık.
Afiyet olsun.
Çorba niyetine değil yani.
Saygı duyarız.
Ama fasulye yemeğinin içine yoğurt konmuyor. Böyle bir şey de var.
Evet, bir de o var.
Bana da tuzlu geldi ve normal yemek bu, fasulye
Ellerine sağlık.
Ha.
yemeği.
Fasulye yemeği mi?
Hiç çorba gibi gelmedi.
Aman yani böyle bir çorba var.
Evet.
Neden size şimdi demin gün, Güngör Hanım'a tekrar döneceğim ama
Niçin öyle söylüyorsunuz acaba?
Ama no, hem bana da tuzlu geldi ama normal yemek bu.
Açıklar mısınız bana biraz daha?
Çorba kıvamı yok çünkü.
Yemek değil. Yeme, yemeğin içine bir kere yoğurt konmaz.
Çorba kıvamı yok, normal yemek.
kıvam açısından mı diyorsunuz?
Sizinki de do ama sizinki de dün çok suluydu.
Evet. Ama bizimki normal sütlü çorbaydı o. Her şey kıvamındaydı.
E, bu da yoğurtlu çorba yani.
Tuzunu da yoğurdu koyarak bence eleştirin.
Karadeniz'deki
Yoğurdu koyup öyle yedikten sonra tuzlu veya tuzsuz diye yorum yapın.
Koydum. Koydum ama
Karadeniz'de yapılan çorbaların kıvamları genelde böyle oluyor ama. Bir lahana çorbasına baktığınız zaman yani o da mısır çorbamız vardır, lahana çorbamız vardır.
ben beğenmedim. Hiç çorba gibi değil. Hiç beğenmedim ama normal yemek yani.
Ha? Hiç beğenmediniz.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Sevgi Hanım?
Biraz tuzu belli olmuş. Biraz da biraz da yağını çok buldum ben biraz.
Yağlı mı buldunuz?
Evet, biraz yağ üstüne çıkmış hep.
Yo.
Yok ya bilmiyorum ya
Biraz.
Yağsız
bence iyi.
Tuzunu dediğim gibi yoğurdunu karıştırarak eleştirin
da olsa.
Lezzeti nasıl?
lütfen.
Lezzeti iyi ama yemek gibi oldu bana da, çorba değil de. Ama şey tadı güzel.
Tadı güzel diyor ama Sevgi Hanım her şeye rağmen.
Evet. Evet.
Güngör Hanım tekrar sizdeyiz.
Ben aynen yemek gibi. Çorba hiç çorba kıvamında, evet, çorba kıvamı
Kıvamından dolayı mı diyorsunuz? Hmm.
Lezzeti nasıl peki?
yok. Lezzette tuz fazlalığı var. Hissedilen bir tuz var. Yemek gibi. Çorba gibi değil.
Tuz fazla oldu muydu lezzet anlaşılmıyor Zuhal Hanım. Tuz öne çıktığım zaman
Peki en önemli şey burada fasulye. Başrolde fasulye var bu çorbada.
fasulye
Fasulyeye kimse bir şey demedi ama.
Ha onu soruyorum.
Sadece tuz
fasulye başlı
Yani
diyorlar.
başına dedik.
pişimi lezzet hani şimdi zamanı değil dediniz ya.
Fas
O fasulye çorbasının şeyini alabildiniz mi yani almanız gereken tadını?
Kokusu yok yani fasulye kokusu yok,
Fasulyenin tadını da alamadım ben. Hiç
Tadı yok.
tadı yok yani.
alamadım.
Hmm, ondan mı
Fasulyenin tadını
Her şey olduğu için.
lezzetsiz geldi acaba?
hiç alamadım.
Zaman olmadığı için lezzeti fazla olmamış ama şey güzel yani.
yani
Pişimi güzel yani. Bulguru, pişimi, yağı bence çok güzel. Biraz tuzu öne çıktığı için o kadar bulguru daha yoğun çorba olduğu için.
biraz da bulguru daha yoğun olmuş açık konuşmak gerekirse.
Evet bulguru ben çok
Fasulye çorbası gibi değil de
Bulgur
koymuşum.
bulgur
Bulgur
çorbası.
çorbası gibi
bekledikçe
Ama bu böyle
olmuş.
şişti.
İşte
oluyor Zuhal Hanım.
Bir de ama bu sefer de çok duru oluyor.
bekledikçe şiştiğini biliyorsun. Bunu hesaplayarak daha az koyacaktın ki.
Ama bulgurun da belirgin olması gerekiyor.
Belirgin başka, fazlası
Bu fazla anneciğim.
Bakabilirsiniz bakın.
başka. İkisi arasında.
Her yerden bakabilirsiniz. Bu çorbanın kıvamı böyledir. Gene söylüyorum, gene söylüyorum.
Ama Ayşe Hanım bakın bunda Bulgur çorbası olmuş. Fasulyesi az, bulguru çok.
Adı üstünde ama fasulyeli bulgur çorbası zaten.
Hayır, her şeyin dengesi vardır.
Ben konuşabilir miyim?
Konuşun.
Tabii buyurun.
Zamanının fasulyesi olmadığı için hiç tadı tuzu yok.
Ondan olabilir.
Hiç fasulye tadı alamadım yani.
Hmm.
Açıkçası bugün ben biraz tedirgin geldim. Ayşe Hanım aşçıyım dedi ya.
Hmm, iddialı.
Dedim ha, iddialı dedim Ayşe Hanım.
Daha çorbadayız ama durun bakalım.
Daha yeni başladık
İnşallah <laughs>
Daha
bismillah.
çorba çorbayı mevsimsiz bir şey kullandığına göre bilmiyorum, hazır gibi
çorbadayız yani.
Yöresel bir
Gerisini diyorsun.
geliyor yani.
şey olsun istedik. O yüzden böyle bir şey kullandık.
Yok şey.
Mevsiminde olsaydı daha iyi olurdu.
Peki sana şöyle verelim, eline sağlık canım.
Elinize sağlık.
Ayşe Hanım tavan, e, menünüzde tava böreği varmış. Dün benim gelinim için el açması yok dediniz.
Ben sizin gelinize illaki el açması yapın demedim ama. Dedim ki e, aldıklarınızın hepsi hazır.
Tava böreği yapmışsınız basit.
Keşke bir tane el açması olsaydı o hazırları kapatsaydınız dedim.
Yoğurdunuzu da alabilir miyim?
Tabii. Sizde var mı el açması?
Bizim pastamız çok aşamalı.
Hmm.
Yemeklerimizin çoğu çok aşamalı.
Bizim de tatlımız çok aşamalıydı.
Zuhal Hanım, yoğurdunuzu alabilir miyim? Zuhal Hanım,
Uğraştırıcıydı.
El açması değildi ama sonuçta.
yoğurdu alabilir miyim?
Ama siz tava böreği demiştiniz mi?
Biz kekini...
Menünüzde tava böreği demişsiniz.
Tabağınızı da alayım.
Efendim?
İki, iki çeviriyorsunuz, tava böreği hazır pişti tavada.
Ama pastasında çok aşama vardı, onu söylüyorum.
Hmm.
Kekisini, kekini, kremasını, şeyini hepsini kendisi yaptı gelinim burada.
Bizim de tatlımızın içinde muhallebisini, sütlü irmiğini pişirdi, gelin içine kattı. Yani benim de uğraştı, bizim de gelinimiz uğraştı ama
Keşke dün de böyle konuşsaydınız, gelinizi üzmeseydiniz.
ama ben misafirperverliğimi korumak istedim dün.
O zaman ben de konuşmayayım misafirperverliğimi korumak için. Ben de konuşmayayım o zaman. Hiç savunmayayım gelinimi.
Çorbasını hiç beğenmedim. Hiç çorba gibi değildi. Normal bir yemek gibiydi. Taze fasulyenin zaten mevsimi değildi. Tadı tuzu hiç yoktu çorbanın.
Dünkü kayınvalide çok eleştiriyor. Böreğime basit diyor. Dün kendisi makarna yapmış. Makarnaları da evde tabağa koyar gibi koymuş, getirmiş gelini. Daha men... masanın başındayız yani. Yaptığı yorumlara bakar mısınız? Dolmuş dolmuş gelmiş bildiğin gününü oynamış.
Peki mantar sotede bir işçilik, bir emek var mı Ayşe Hanım?
Üç çeşit ara sıcak var.
Çok aman aman bir şey yok.
Güngör Hanımcığım, üç çeşit ara sıcak var.
Gelsin görelim.
Evet, tava böreği var.
Göreceğiz.
Bugünkü gelinimiz semizotlu yaptın sen değil mi?
Geldikten sonra konuşuruz.
Evet, semizotlu yaptım.
Cacıklı Arap köftesini.
Evet, hızlı ol biraz gelin.
Bir de istiridye mantar var.
Taktılar taze fasulyenin zamanı değil. Ona bakarsanız yazın balık yiyen insanlar oluyor yani. Artık her şey her zaman var yani. Mevsimine takmışlar.
Ayşe Hanım, ben onu beklentilerim gerçekten hani Ayşe Hanım bilinçli bir aşçı, on yıllıkta şeyim var dediği zaman bunların seçer bilir, ne bileyim neyin mevsimi, neyin zamanı, neyin değil. Semizotunu mesela ıspanak, pazık hiçbir şey diyemeyiz, onların mevsimi yani o kış
Ispanağı, evet.
Tamam, semizotu da yani tamam ya şu anda mevsimi olmayabilir ama gerçekten güzel lezzet veriyor.
sebzesi. İşte
Yaptık, denedik çünkü biz evde hepsini.
işte bizim demek istediğimiz de o yani. Hani senden beklentimiz mevsim olmayan şeyler lezzetli.
Aşçı olduğum için daha çok şey bekliyorduk.
Evet.
Puan bekliyorduk.
Ayşe Hanım, menüyü siz mi belirlediniz?
Beklentilerinizi karşılayacağız bugün. Göreceksiniz
İnşallah.
Menüyü siz mi belirlediniz?
sunumlarımızla, lezzetlerimizle.
Dün masada birçok eksik vardı, bu kadar konuşmuyordunuz. Bugün bana niye bu kadar yükleniyorsunuz?
E sen de bize müsaade etmiyorsun, bak konuşamıyoruz seninle.
Dün, dün de, dün de siz bana çok yüklendiniz o yüzden.
Tamam buyurun konuşun.
Menüyü siz mi belirlediniz, gelininiz mi
Seni güçlü gördüğümüz için.
İkimiz bir ortak kararımız.
belirledi? Yani Ayşe Hanım size yakışmadı.
Niye?
Ayşe Hanım'ın bakın hepimizin beklentilerini çok yükseğe çıkarttığı için.
Ayşe Hanım yemekler yine gecikti ama.
Geliyor, sunum yapıyor gelinim. Zeynepciğim hadi canım.
Havasını attı yani. Dedim hava attı. Gerçekten ben bu gece dedim Ayşe Hanım dolu dolu geliyor yani. Herhalde dedim menüsü çok iddialı bir menü. Yani uyumlu, iddialı, ağır bir menü dedim. Kendine güveniyor, gelin, gelinine de güvenir. Bu dedim yani iyi bir puan veririz ama geldim menüyü bir öğrendim. Mantar.
İstiridye mantar kavurması.
Bu arada sofrayla ilgili eleştiriler kaynadı. Duyamadım kimseden. Beğendiniz mi Sevgi Hanım masanı, düzenini, çiçeğini, işte suplalarını, şuyunu bu?
İyi çiçe- şeyleri güzel ama rengini açmış, güzel olmuş.
Beğendiniz.
Evet.
Siz beğendiniz mi?
Ben beğenemedim. Çok göz yoran renkler seçilmiş.
Göz yoran.
Ee, bir de böyle düğün, düğün salonu gibi bir bunlar vıcık vıcık böyle çok.
Nesini beğenmediniz Güngör Hanım? Ama dün de çok sade diyordunuz.
Vıcık vıcık düğün salonu mu?
Dün de çok sade diyorduk.
Dün evet dün çok sadeydi.
Siz nasıl yapacaksınız peki?
Göreceksiniz.
Hepsini kendisi tasarladı. Çiçeğini bile kendisi tasarladı.
Keşke başka renkler kullansaydı.
Zuhal Hanım buyurun.
Teşekkür. Aa, ne güzel o.
İçecekleri de sor.
Wow.
Evet.
Siz beğendiniz mi Zehra Hanım?
Ben de gözüm yoruldu. Ekmekliği de hiç uyum sağlamadı masasına ama sağlamamış.
Gözünüz yok.
Peçeteliği de uyum sağlamamış.
Peçeteliği de. Abi siz? Tek umudumuz sizsiniz.
Vallahi ben beğendim ama bir açık renk olsaydı birazcık tonuşmaz. Şu renk çok güzel mesela, gül kurusuna yakın, hem şeye uyardı.
Hangisinin onun renk olmasını isterdiniz?
Şu pembenin biraz daha lila rengi.
Bu Lila'yı diyor herhalde.
Bu krem ya.
Suplaların mı?
Suplalarda şey çok güzel olurdu ama ellerine sağlık, el emeği var.
El emeği tabii kendi yapmış.
El emeği, ellerine sağlık, güzel olmuş.
Takdir etmek lazım.
Vallahi sizde de keşke böyle göz yorucu renkler olsaydı da keşke bir masada düzen görseydik Zehra Hanım. Öyle diyorsunuz da.
Benim gelinim sade masalardan hoşlanıyor. Onun için biraz sade sade düzen yaptı.
Sizde supla bile yoktu yani. Supla niye koymadınız? Tabaklarınızın altına. Servislerinizi getirdiniz, masanın üstüne koydunuz. Bir masa örtüsünü koyabilirdiniz yani en azından.
Onları hayır, o runner koymak istedi sadece. Sade olsun ha.
Ama tabakların altına supla koyabilirdiniz o zaman. Ya masa örtüsü koyacaktınız ya supla koyacaktınız. Hiçbiri yoktu.
Koymak istemedi.
Şimdi kalkmışsınız canlı renk koymuşuz, onu gözümüzü yoruyor diyorsunuz.
Koymak istemedi gelinim. Göz yorulsun istemedi. Sadelikten yana gelinim sade şeyleri seviyor o yüzden.
Biz de böyle canlı renkleri seviyoruz.
Masa düzenini beğenmedim. Çok gözümü yordu. Çok koyu bir mor olduğu için beğenmedim. Ekmeklikte hiç ve peçeteliği hiç alakası yoktu masasıyla.
Çok morartmış. Çok yoğun bir morluk vardı. Her şeyi kendi yapmış, çok abartı yapmış. Keşke daha böyle uçuk tonlarda renkler kullansaydı, masaya daha çok yakışırdı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.